Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC Coin hakkında konuşacağız. LUNC'la ilgili önemli haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlerleyen süreçte bizleri neler bekliyor, bunlara dair de yorumlarda bulunmaya çalışacağız. LUNC'la ilgili haberlere geçmeden önce çok kısa bir duyurum olacak arkadaşlar. Açıklamadaki linkten Gate.io borsasına kayıt olup KYC doğrulamasını tamamlayan 100 kullanıcı 10 dolarlık vadeli işlem bonusu kazanacak arkadaşlar. Detaylar için açıklamadaki linke ulaşabilirsiniz. Şimdi LUNC'la devam edecek olursak görebileceğiniz üzere LUNC'un fiyatında %3.81'lik bir düşüş var. Ne zaman LUNC güzel yükselişler yaşamaya başlasa %10 olsun %15 olsun bir şekilde Bitcoin'de düşüşler geliyor ve altcoin'lerin fiyatını aşağıya çekiyor ve LUNC da bundan ne yazık ki olumsuz etkileniyor. Şimdi genel piyasalara bakalım isterseniz. Bitcoin'in fiyatında evet %0.74'lük bir düşüş var. Çok büyük bir düşüş değil ama şöyle baktığımızda 24 saatlik tabloya baktığımızda 43.400 dolar seviyelerinden 42.400'lere, yani neredeyse 1000 dolarlık bir düşüş yaşamış gün içerisinde ve bunu birkaç saat içerisinde yaptı. Amerikan borsalarının açıldığı saatler itibariyle bu şekilde düşüşler yaşadığını gördük ki geçtiğimiz haftalarda da Bitcoin ETF'lerinin onaylandıktan sonraki süreçte de ne yazık ki buna benzer senaryolar gördük. Biraz daha satış baskısı yiyor. Nedendir bilmiyoruz. İşte bazı şirketlerin satış yaptığına dair, işte borsalara Bitcoin soktuğuna dair bazı iddialar var. Fakat bir şekilde Bitcoin'in fiyatı bu aralıkta 43.000 bandı, 44.000 bandlarında geziyor. Sonrasında düşüşler yaşıyor. 42'lere, 41'lere kadar gerilemeler görüyoruz. Bakalım ilerleyen süreçte neler olacak birlikte göreceğiz. Şimdi LUNC'tan devam edecek olursak LUNC Coin'e geçelim tekrardan. Dediğimiz gibi %4.24'lük düşüş var son 24 saatte ve şöyle grafiğe geçelim. Aslında güzel de bir tablo içerisindeydik. Evet, günlük tabloda bir düşen trend vardı ve bu düşen trendin üzerine çıkmayı başarmıştık. Sonrasında bizi ne karşılamıştı? 100 günlük hareketli ortalamanın direnciyle karşılaştık ve oradan aşağı yönlü çekilme gerçekleşti. Bu çekilmede düşen trendin üst band noktasına kadar gerçekleşti ve buradan da bir tepki gördü. Sonrasında yeniden bir yükseliş gördük. Bu sefer de 50 günlük hareketli ortalamaya takıldık arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz sarı bantta 50 günlük hareketli ortalama buradan da yine bir tepki gördü ve Bitcoin'deki de çekilmeyle birlikte şu an itibariyle LUNC'un fiyatının 3011 seviyelerine yaklaştığını görüyoruz. Şöyle saatliğe geçelim. Saatlikte LUNC'da tablo ne? Görebileceğiniz üzere aslında bir şekilde yukarıya atmaya çalışıyor kendisini ve burada yine 50 saatlik hareketli ortalamanın da desteğini almış gibi gözüküyor. Önemli bir direnç noktamız var. 3011'li noktalar burada bizler için daha öncesinde güçlü bir direnç noktası oluşturmuş. Buranın üzerinde kalıcılık sağladığımız takdirde 3012'ler ve daha sonrasında 3014'lü noktalar hedeflenebilir diye düşünüyorum. Şu anda aslında baktığımızda Saatlikte güzel bir senaryo bizlerin karşısında. Nedir bu diyecek olursanız MA'ların üzerindeyiz şu anda, hareketli ortalamaların üzerine çıkmış durumdayız. Biliyorsunuz şu süreçte altında bayağı bir baskılanmıştı fiyat. Sonrasında güzel bir yükselişle buranın da üzerine çıkarak, düşen trendin de üzerine çıkarak güçlü bir tablo gösterdi ve günlük tabloda da biraz daha pozitif göstergeler, işte saatlikte de yine aynı şekilde pozitif ilerleyiş, ilerleyen süreç için LUNC için biraz daha umut beslememize yarıyor diyebiliriz. Şimdi LUNC'la ilgili haberlerimize geçecek olursak ilk olarak tabii ki Genuine Labs ile ilgili olan habere geçmek istiyorum arkadaşlar. Teklif vardı biliyorsunuz Genuine Labs ile ilgili. Genuine Labs ile ilgili olan teklif şu anda geçti diyebiliriz. %84 oranında şu anda evet oyu var ki şöyle baktığımızda yine önemli doğrulayıcıların evet oyu verdiğini görüyoruz. Orion, Interstellar Launch, Jesus is Lord, Stakely.io gibi yüksek oy gücüne sahip doğrulayıcıların evet oyu verdiğini görüyoruz. Henüz All Nodes oy vermemiş durumda. %14.74'lük büyük bir oy gücüne sahip doğrulayıcı henüz oy vermemiş durumda. Onun dışında çekimser oyları var. Çok büyük oranda diyemeyiz. %3.14'lük, işte %2.43'lük oy gücüne sahip doğrulayıcıların çekimser oyu kullandığını görüyoruz. Veto ederek hayırda da çok düşük oranda, yani %0.01'lik, hayırda da %0.17'lik oylar görüyoruz. Genel çapta baktığımızda teklif şu anda geçti diyebiliriz. Oyların yarısı kullanıldı ve %84'lük bir evet oyu var. Eğer çok büyük bir sürpriz olmazsa oylamadan geçecek gibi gözüküyor. Neydi bu teklif? Genuine Labs daha öncesinde LUNC'la Terra Classic ekosistemi için daha doğrusu 4 haftalık bir süreçte çalışma fırsatı buldu. Sonrasında ücretleri yatırıldı. Şimdi yeni bir teklif sundular. İşte Terra Classic zincirinde yeni bir çalışmamız var. Bunun için 16.000 dolarlık bir ödeme talep ediyoruz. Kabul ediyorsanız evet oylayın. İşte kabul etmiyorsanız, önceki çalışmamızı beğenmediyseniz hayır oylayın tarzında bir teklif vardı ve şu anda da oylamadan geçiyor gibi gözüküyor ki artık ekibe yeniden dahil oldular diyebiliriz. Bakalım çalışmaları ne yönde olacak? Güzel bir şekilde etkileyebilecekler mi? Daha doğrusu aslında zincir üzerinde elbette çalışmalar oluyor olabilir. Bir şekilde gelişmeler oluyor olabilir ama bunları biz bariz bir şekilde göremiyoruz. Asıl yatırımcıların aslında gördüğü şey ne? LUNC yükseliyor mu? LUNC düşüyor mu? Buna bakıyoruz aslında. Ama arka planda tabii ki teknolojik gelişmeler de, zincir üzerinde yapılan güncellemeler de bizler için kıymetli. Zincirin devamlılığı zaten bu sayede sağlanıyor. Onun dışında bir diğer önemli teklifimiz daha var. Bunu da yine sizlerle paylaşmak istiyorum. Kısaca özet geçecek olursak aslında teklif şuydu. L1 geliştiricileri için KYC gerekliliği, KYC isteği, yani kimlik doğrulaması isteği. Çünkü zincir üzerinde kim ne güncellemeyi yaptı, işte kim hangi alanda çalışıyor, nerede ne var, kim neyden sorumlu bunları bilmiyoruz ve içeriye işte bir trojan, bir virüs atılması halinde kim bundan sorumlu olacak bilinmiyor. Herkes işte geliştiriciler anonim. Bu nedenle burada aslında KYC isteği olduğunu topluluk bazında söyleyebiliriz. Bayağı uzun bir teklif, dileyen arkadaşlar inceleyebilir. Özet geçtik. Zaten daha önceki videolarımızda buna dair de konuşmuştuk. Oylamanın tamamlanmasına 3 günlük bir süre kaldı ve şu anda %46.05'lik evet oyu, %20.73'lük hayır, %32.84 veto ederek hayır ve %0.38 çekimser oyu görüyoruz. Yine burada oylara baktığımızda Allnodes'un oy vermediğini görüyoruz. Evet oyuna baktığımızda Jesus is Lord, Happy Cat Crypto gibi doğrulayıcıların evet oyu verdiğini görüyoruz. Orion hayır oyu vermiş. %8.58'lik biliyorsunuz oy gücüne sahip. Burada hayır oyu verdiğini görüyoruz. Yani genel çapta baktığımızda aslında çok ortada kalan bir teklif olduğunu belirtebiliriz. L1 geliştirici ekibinin KYC doğrulamasını bakalım topluluk isteyecek mi? Yani böyle bir teklif sunuldu fakat doğrulayıcılar buna nasıl bakıyor? Bunu ilerleyen süreçte göreceğiz. Dediğimiz gibi son 3 günlük bir süresi kaldı. Bunu da yine yakından takip ediyor olacağız. Genuine Labs kabul edildi diyebiliriz. Aslında yeni bir iş için yine Terra Classic zincirinde çalışacaklar gibi gözüküyor ve grafik aşamasında da LUNC Coin için şu anda önemli bir direnç noktasında olduğunu belirtelim. 3.011'li noktalar şu anda bizler için önemli bir direnç noktası. Buranın da üzerinde artık kalıcılıklar sağlanması halinde, kalıcı bir şekilde devam edilmesi halinde 3.012'li noktalar ve belki daha sonrasında 3.014'lere kadar hedeflenebilir diye düşünüyorum. Zaten LUNC Coin'de işte USDC'de çok sert yükselişlerle gündeme geliyorlar. İşte mesela geçtiğimiz günde %10, %15 hatta %20 seviyelerinde neredeyse LUNC Coin yükseliş yaşamıştı. USDC yine ona benzer yükselişler yapmıştı. İlerleyen süreçte yine hacimli kırılımlarla birlikte benzer yükselişleri görebileceğimize inanıyorum. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şeye yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.